Dört farklı renkteki bu güzel saklama kaplarımızdan bahsedeceğim size. Saklama kaplarımızın elimizde gördüğünüz gibi beyaz, lacivert, turkuaz ve lila renkleri bulunmaktadır. Kabımız plastikten oluşur ama darbelere karşı sert bir yapısı vardır. Yanında size kaşığıyla birlikte kaşığı hediye olarak gönderilir. Şimdi kabımız iki ayrı bölmeden oluşmaktadır. Önceden hazırladığım smoothie'mi ve granolamı götürmek istiyorum. Kaşığımı ayırıyorum. Açıyorum iki bölme şeklinde kabımı. Üst kısmına önce granolamı koyacağım ki beraber koymak istemiyorum. Çünkü granolalarım e, smoothie'min içerisinde yumuşasın istemiyorum. O yüzden ayrı koymayı tercih ediyorum. İşte böyle bir kolaylık sağlıyor bu kabım. Ayrıca kaplarımız bulaşık makinesinde yıkanmaya ve buzdolabında saklanmaya uygundur. Üst kısmına koyduktan sonra hazırladığım smoothie'mi de alt tarafa döküyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi kapatacağım. Kaşığını da yanına koyacağım. Sıkı sağlam bir şekilde. Evet. Bakın akma yapmaz, sızmaz. Çantama şimdi koyuyorum. Çantamda da çok fazla yer kaplamıyor. Gittiğim yerde hemen onu çantamdan çıkardım. Kaşığımı ayırıyorum. Aynı şekilde iki ayrı, ayrı parça olarak açıyorum. Çok sıkı kapatmışım tabii ki, pardon. Evet, açtım. Granolamın olduğu kısmı da açıyorum. Ve döküyorum. Karıştırıp ikisini artık yiyebilirim. Ürünümüzün ölçüleri, şöyle boyunu göstereyim. on altıya on santimdir. Siz de dışarı çıkarken yanınızda götürmek isteyeceğiniz bu kolaylık sağlayacak iki bölmeli, iki ayrı bölmeli plastik ama sağlam saklama kabını sahip olmak istiyorsanız hemen satın alabilirsiniz.